Merhaba arkadaşlar. Evet, ilk videoda size söz verdiğim gibi bugün Atlantic City'deyim. Size Atlantic City'yi gezdireceğim. Yalnız burası çok soğuk. Sıfır derece. Gösterebildiğim kadarını yapacağım. Bakalım. Hadi bakalım gezelim. Evet, bugün Atlantic City'de gerçekten çok sakin görünüyor ve şimdiye kadar herhalde buraya bir yirmi otuz kere gelmişimdir. İlk defa bu kadar sessiz ve sakin görüyorum burayı ve bakımsız görüyorum. Yani Amerika bitmiş artık arkadaşlar, dediğim gibi. Burası artık yani ne bileyim. Kumarhanelerde de zaten şey yaptırmıyorlar. Çekim yaptırmıyorlar. Kaldım kumarhanede, kasinoda çekim yapamazsın dediler. Herhalde çok yavaş olduğu bir gün denk geldik o yüzden. Zaten Trump Casino, Trump Casino'yu da iki üç gün önce burada demol-, demolition ettiler. Yani yıktılar. Artık buranın da sonu gelmeye başladı herhalde. Atlantic City'de yakında teker teker iflas ediyorlar. İflasın sonu tek tek kasinolar kapatmaya başladı. Yalnız gelip burada board, Boardwalk'ta yürümek isterseniz Hard Rock Casino, Hotel, buralarda yürümek isterseniz, hala açıkta olan otellerde kalmak isterseniz kalabilirsiniz. Restoranlar, marketler hala açık. Onlara girip e, işleminizi görebilirsiniz. Yani alışveriş yapıp yemek içmek ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Yalnız dışarıda yemek yemenizi tavsiye etmiyorum elinizde bir şeyler varken. Çünkü burada martılar fena şekilde insanlara saldırıyor. Yani elinizdeki bir şeyi gördüğü zaman, mesela bir patates cipsini gördüğü zaman direkt elinize saldırabiliyor. Veya hatta ağzınıza götürdüğü anda bile saldırabiliyor. O yüzden çok dikkatli olun. Eğer Atlantic City board, Boardwalk'ta yürüyorsanız, yürüme yolunda yürüyorsanız elinizde dondurma olsun, sandviç olsun ya da patates çipsi olsun, bunlar, bu gibi şeyler olmasın. Olursa bu martılar çok azgın yani. Direkt saldırıyor size elinizdeki her şeyi. Dediğim gibi okyanustan çok kötü bir soğuk geliyor. Aşırı derecede bir soğuk var bugün. Çekebildiğim kadar, gösterebildiğim kadar göstereceğim size. Burada şey var. Luna Park. İşte buranın bir Luna Parkı, eğlence parkı. Ama çok soğuk olduğu için insanlar tabii bugün kapalı herhalde ya da akşam açılacak. Çok soğuk şu anda. Sıfır derece. Okyanus burada çok kirli görünüyor. Yani ne desem, böyle kahverengi çamur gibi bir şey görünüyor. Arkadaşlar bizim Türkiye denizlerindeki e, kaliteyi burada aramayın. Yani o masmavi denizi buralarda göremezsiniz. Bu Amerika'da göremezsiniz. Okyanus böyle kahverengi. Sanki var ya da yok gibi bir renk yani. Böyle hani iç, içinden girmeniz bile istemezsiniz yani. Şu Sugar Factory'yi çok şey yapıyorlar. Beğeniyorlar burada. Gelip içeride istediğiniz gibi şekerleme ürünlerini alabiliyorsunuz. Her şey çok güzel.
Gördüğünüz gibi yani şeyler geçerken direkt elime bakıyor. Ee, martı, martılar direkt elime bakıyor. Yani elinde bir şey var mı diye. Yani bunlar az önce şahit oldum ama kameraya çekemedim. Çok hızlı daldı bir çocuğun elindeki dondurmayı kaptı yani. Açılmamış dondurmayı bile kapabiliyorlar yani. Onu, onu düşünün. Yani açıldığını düşünün. O zaman düşünün. İnsanlar böyle geziyorlar. Çok güzel. Burada tamirat var. Herhalde yaza doğru hazırlık yapıyorlar. Oturma yerleri var. Güzel böyle. İstediğiniz zaman oturup dinlenebilirsiniz. Güzel yani. Tabii yazın burası daha güzel oluyor. Çünkü yazın e, daha çok yani insanlar çok oluyor, geziliyor. İnsanlar denize giriyor burada, plaja giriyor. Artı yazın sizi böyle araba arabalarla çekiyorlar. Böyle fayton, insanların çektiği faytonlar var. Onlarla baştan sona gezebiliyorsunuz. Çünkü burası çok büyük. Yani, yani bir baştan bir başa bayağı bir uzun bir yürüme yürüme yolu. Dediğim gibi kumarhaneleri bu kadar bakımsız hiç görmemiştim. Yani gördüğüm kadarıyla her kumarhanede çok büyük tadilat gerekiyor. Yani son bir senedir gelmiyorum buraya. Ama hiç bu kadar kötü görmemiştim. Herhalde e, tabii insanlar da artık bu pandemiden dolayı bakımlarını yapmıyorlar tabii. Zor tabii yani. Her şey çok zor. Para gelmeyince ne yapacaklar? Bakımları yapamayacaklar yani. Bugün biraz güzelleşti hava. Dün dün kumarhaneye girerken yani otelime otelime gelirken dün çok kötü bir fırtına vardı. Dışarıdan o yüzden çekiş yapamadım. Yani çekim yapamadım. Çünkü karlı bir yoldan geldim. Yorgundum. Direkt otele girdim, yerleştim. Otelde de video çekmeme izin vermediler zaten <laughs> içinde. Ama bugün gizlice çekebilirsem size birkaç yerini göstereceğim. Yani çok güzel yerleri var kaldığım otelin. Yani içindeki o en azından o el yapımı avizeler var mesela. Bir bir avize ustasına yaptırmışlar bütün o avizeleri. Çok güzel. Onları göstereceğim. Otele tekrar girdiğimde çaktırmadan oraya bir video çekip size orayı göstereceğim. Dediğim gibi bir yakına bir gidelim. Bir şuradan da yakından bir size şey göstereyim az bir şey. Sahili gerçi sahili daha yapmamışlar buradan girişini ama gösterdiğim kadarıyla şöyle şuradan bir yanaşayım biraz. Diğerini daha yapmamışlar yolunu. Şuradan bir girelim bakalım. Herhalde burada kışın çalışıyorlar. Yazın da hazır oluyor.
Arkadaşlar dediğim gibi yani burada kalite olarak kesinlikle bizim denizlerimizdeki o güzel mavi de, masmavi kumsalımızı falan, tamam kumsal burada iyi ama burada herhalde dökme kumsal. Yani buraya kumsalı güzel yapmışlar. Dökme kumsal zannedersem. Kumsalı dökme yapmışlar. Beyaza benzetmişler ama okyanusu berbat. Yani çamur rengi. Yani ben burada girmek istemem yani. Artı bir de burada köpek balıkları var. Yani köpek balıkları, evet şurada çalışma var. İleride bak sahili düzeltiyorlar. Yani burada köpek balıkları var. Çok tehlikeli yani. Yüzemiyorsun. Yani ben mesela girdiğim zaman hep aklım köpek balıklarında kalıyor yani. Zor tabii. Burası da yeni açılan bir kumarhane. Eskiden ismi değişikti, Wendy. Şimdi Ocean yaptılar. Bana şey yaptılar ama gelmedim yani, bakalım. Oradan oradan da davet geldi ama gitmedim. Şimdi burada e, Amerika'da otellerde, kumarhane otellerinde şey oluyor. Bir şeyiniz var. E, diyelim ki diyelim ki abone oluyorsunuz bir otele. Gelip e, zamanla oynuyorsunuz. Kumar oynuyorsunuz ya da işte diyelim ki gezmeye geliyorsunuz. Otele aboneyseniz şey yapıyorlar, yani size bir oda veriyorlar. Çok güzel, yani harika bir odanız oluyor. Bu odalar ücretsiz. Yani üst üste üç gün kalabiliyorsunuz. üç günden sonra tabii cüzi bir miktar vererek otelde kalabiliyorsunuz. Yani o, o yönden güzel. Bazen mesela sıkıldığım zaman kumar oynamak istemesem bile otelde rezervasyonumu yapıyorum. Geliyorum otelimde kalıyorum. Yani Türkiye'de beş yıldızlı otellerin veremediği rahatlığı veriyor. Yani havuzundan, jacuzzi'sinden, masajından her şeyi var yani. Kapalı havuz, içeride havuz, kapalı her şeyi var. Bu tarafta göreceğimiz yer herhalde bu son kasino oluyor bu tarafa doğru. Ondan sonra geriye doğru döneceğim. Oradan da size arka tarafı göstereceğim. Ya şimdi bir de e, şeyde şöyle söyleyeyim size. Yani Amerika'da Atlantic City'de burası yani yüzde yüzde yetmişi e, böyle nasıl diyeyim, evler böyle çok bakımsız evler ve bakımsız binalar. Sadece yüzde otuzu güzel yerler, böyle kasinoların olduğu yerler. Yani diğer yerler bakımsız geto dediğimiz, yani böyle insanların e, sokakta korkarak gezdiği sokaklar, yani bakımsız ve tehlikeli sokaklar. Ama yüzde otuzu böyle kumarhanelerinin, böyle güzel hayatların olduğu yerler. Dediğim gibi yani tabii her şeyin bir güzel yanı var, bir de kötü yanı var. Burası aslında bir ghetto şey city yani ama Verdiği yerler dolayısıyla böyle kumarhaneler yol, kumarhanelerin olduğu yerler dolayısıyla güzel yerler de var tabii ki. Tamam, biraz öteki tarafa geçince videoya tekrardan devam edeceğim. Şimdi burada kesiyorum çünkü buraları göstermiştim. Görmediğiniz yerden devam edeceğim. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar gerçekten <laughs> dondum. Burası çok soğuk şu anda. Dediğim gibi eksiye düştü. Bakalım. Gerçi görmediğiniz yerler var ama ben de çok üşüdüm. Şimdi görmediğiniz yerlere doğru sizi gösteriyorum. Hadi bakalım. Şimdi oraları gösterelim. Evet, şimdi öteki taraftan kayda başladık. Görmediğiniz, görmediğiniz taraftan kayda başladım. Yalnız dediğim gibi bu rüzgar, soğuk çok etkiliyor. İnşallah eğleniyorsunuzdur yani. Bir de yaz geldiği zaman, bir de yazın gelip burayı yazın göstereceğim size. Yazın daha değişik oluyor. Tabii burada eğlenceler oluyor, konserler oluyor. Canlı konserler. Ya da böyle diyelim ki sokak gösteriler oluyor. Böyle sokakta yapılan jimnastik hareketler olsun ya da böyle şovlar olsun. Onlar da güzel yani. Onları da göstereceğim size yazın. Yani insanlar genelde kendi müziklerini de getiriyorlar. Duyduğunuz gibi sağdan soldan ufak duyuyor, <laughs> duyduğunuz sesler. Kendi getirdikleri müzikler de var. Onlar da dinliyorlar. Bu soğukta eğlenmeye çalışıyor insanlar tabii. Burada işte bir şey var. Restoran var böyle. Şey restoranı. Deniz mahsulleri yapan bir restoran. Güzel diyorlar. Buraya da geleceğim. Gitmeden bir uğrayayım diyorum. Çekim yaptıktan sonra uğrarım oraya da. Burada bir bar tarzı bir yer var. Evet. İnsanlar buraya büyük umutlarla geliyor. Yani kumarhaneye geliyorlar. İlk günden bütün paralarını harcıyorlar ya da ikinci günden desem. Daha sonra bir bunalıma giriyorlar. Yani bu kumar alışkanlığı aslında iyi bir şey değil. Yani çok kötü bir şey. Yani ama tabii bilmeyen bilemez tabii ki. Yani sonuçta bana bir zarar olmadı bunun ama yani hala artıdayım ama tabii ki kötü. İnsanların kesinlikle bırakması gereken ya da hiç başlamaması gereken bir alışkanlık. Yani ben kendimden bahsedersem yani benim aslında öyle bir sıkıntım yok. Aslında bayağı da bir para kazanmışlığım vardır kumardan. Yani profesyonel oynadığın sürece, bu işi profesyonel yaptığın sürece sorun yok. Yani ne yaptığını bildiğin sürece sorun yok. Aşırıya kaçmayacaksın. Azla yetineceksin. Masadan öyle kalkacaksın. Öteki türlü zarar edersin yani.
Evet, kapı havalar kapanıyor birazdan artık. Burada bence sonlandırayım çünkü hava kapandı ve soğuk iyicene gelmeye başladı. İleriki daha güzel bir yer bulursak çekecek, çekmeye layık oraları da sizin için çekeceğim. Şurada ilginç bir yapı var. Burada ilginç bir yapı gördüm. Size göstereyim dedim. Yani bina böyle yıkılır gibi çekme yapmışlar. Burası bir müze. Believe or not. İçeri daha önce girmiştim. Yani pek görülecek bir şey değil. Yani ister inan ister inanma diye bir müze Türkçesi. İçeride böyle ilginç şeyler var. Yani birkaç tane yerli kafası var mesela. Yerlerin kafalarını küçültmüşler. Onları gösteriyorlar. Birkaç tane, yani hepsini anlatmama gerek yok. Yani ilginç bir müze. Sadece göstereyim dışını diye. İçinde yani pek dişe dokunur bir şey yok. Ama dışı güzel yani. Değişik olmuş. Sanki böyle yıkılıyor gibi. Sanki böyle bir <laughs> depremden kurtulmuş gibi bir bir şey vermişler. Sanki dünya üstüne çökmüş <laughs> derler ya. Dünya üstüme yıkıldı derler ya, onun gibi bir şey olmuş burada. <laughs> Yani burada şeyde grafiti yapmışlar. Genelde böyle güzel yapıyorlar. Bazı yerlerde daha güzel yapıyorlar. Ama burası böyle biraz değişik olmuş yani ama daha iyi de yapabilirlerdi. Dediğim gibi çoğu yer kapalı because çok soğuk olduğundan. Bazı yerler açık, bazı yerler kapalı. Restoranların bazıları açık, bazıları kapalı. Çünkü kuma bu pandemiden dolayı buralar kapalı yani. O da etkili tabii. Pandemi bayağı etkiledi, her yeri etkiledi. Çok boş buralar yani, bu böyle olduğunu bilsem gelmezdim ama size gezdir, size burayı gezdireceğim dediğim için geldim yani. Bundan bir sonraki videomda size Türk, Türk şehri Paterson'ı gezdireceğim. Paterson Türklerin bulunduğu bir şehir yani. Böyle oraya gittiğim zaman daha açıklamayı orada yaparım. Şimdi sadece bir sonraki video Paterson olacak. Paterson Türk şehri, yani Türklerin çok bulunduğu bir yer. Bir sonraki videoyu da oraya yapacağım size. Böyle bilgilendirme şeyleri yapmışlar. Çok güzel. Bu müzik de çalıyor bunlardan. Bu ekranlardan hem müzik çalıyor hem de bilgilendirme. Yani herhangi bir bilgi olduğu zaman buradan reklam verebiliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz. Hem de müzik dinleyebiliyorsunuz yol boyunca. Yani güzel bir şey. Fiyatlara desem fiyatlar işte dediğim gibi Türkiye'de karşılaştırdığınız zaman aslında çok da ucuz değil yani. Mesela fiyatlara hafif şuradan bir bakalım. Fiyatlar tabii ucuz sayılmaz. on dolar. yedi ile çarp yetmiş liraya bir eşofman altı. Yani çakma diyebiliriz. Gerçek Gerçek olduğuna inanmıyorum. Yani genelde, genelde Adidas'lar bile çakma oluyor burada. Mesela şu Nike'lar Nike'lar çakma. Fiyatlar ama dediğim gibi yani Türkiye fiyatlarını çoktandır bilmiyorum ama mesela yirmi dört dolar iki yüz kırk lira, iki yüz elli lira falan yapıyor. O civar bir şey yani. Bir kere yedi, yüz kırk, yüz kırk, iki yüz lira o, o civar bir şey yapıyor işte yüz kırk lira. Fiyatlar böyle. Ondan sonra yani ucuz ucuz denemez. Yani Türkiye'de de tabii böyle bir yerlere satan yerlere gittiğin zaman daha ucuza bulabilirsiniz yani. Türkiye'de mesela bu şeyler oluyor ya, e, bit pazarları oluyor ya da böyle Amerikan pazarları falan, oralarda daha da ucuza bulabiliyorsunuz tabii. Burada bir pizzacı açık mesela. Pizzalar müsait yani lezzetli. Tavsiye ederim buraya geldiğinizde gelirseniz o pizzalardan tatmanızı tavsiye ederim. Genelde İtalyanlar ve İspanyollar yapıyor pizza işini. Genelde İtalyanların olduğu yere gitmeniz daha daha tavsiye ederim. Çünkü İtalyanlar bu işin uzmanı biliyorsunuz. Ya market dediğim gibi marketler böyle. Fiyatlar Türkiye ile hemen hemen aynı ya da biraz daha pahalı. E tabi daha ucuz olan yerler var. Oraları da ileride gösteririm gittiğim zaman. Ben buraları yazın, kışın çalışmıyor sanıyordum. Bak yazın da çalışıyorlar. Bunlar insanlar insanlar çekiyor bunları. Arkadan itekliyorlar. Demek ki kışın da müşterisi var. Yorulan insanlar çünkü bayağı büyük, bayağı bir yürüme mesafesi çünkü yorulan insanlar yorul, gittiği bir yerden yorulduğu zaman arabasına kadar gidebiliyor veya da görmek istediği zaman sıcak olsun diye bunun içinden de görebiliyor görmek istediği şeyleri. Burada iguana vardı. Yazın iguanalar kaldırmışlardır. Bunların böyle display olmasını hiç tavsiye etmiyorum ama kızıyorum ama iyi bir şey değil aslında bu hayvanları böyle teşhir etmeler. İşte burada iguana satıyorlardı yazın. Çünkü çok soğuk olduğu için şimdi satmıyorlar diyecektim ama yine de bir tane varmış. Yazık bu hayvan burada bu soğukta. Yani yazık, resmen işkence yani. Bunların çünkü bunların çünkü sıcak yerlere ihtiyacı var. Böyle soğuk yerlerde umarım ısıt, ısıtma, ısıtıcı vardır orada. Çünkü taşları görüyorum, ısıtıcı taşları ama bir de orada lamba var. Herhalde ısıtıcı. İnşallah ısıtıyorlardır hayvanı. Yazık yani, işkence yani, böyle teşhir edip satacağım diye. Zaten bunu alan da almaz çünkü bayağı büyümüş. Artık bunu bir şekilde doğal şeyine bırakmak lazım. Hayvan kocaman olmuş. Bunu kimse almaz yani, bu büyüklükte bir iguanayı almazlar. Sıfırdan alıp eğitmek lazım. Kendini alıştırmak lazım yani küçükken. E, o da bir nevi ne kadar doğru, o da bir şey. Çünkü bu hayvanlar doğaya alışkın. Evlerde alışkın değil yani. O yüzden iyi değil.
Şu Bally's Casino çok iyi diyorlar. Genelde genelde arkadaşlar tavsiye, içeri bayağı güzel diyorlar. Caesar var. Şurada Caesar Casino. O da güzel. Ama tabii diyelim ki Türkiye'den profesyonel bir şekilde gelip de hani kumar oynayayım, kumar oynamak için gelenler varsa tavsiyem şeydir yani Borgata Borgata Hotel var. Benim şimdi kaldığım Borgata Hotel. O biraz bu şeyin dışında kalıyor. Bu yürüme mesafesinin dışında kalıyor. Ama Amerika'da en iyi para veren kasino Borgata. Yani sizden yani devamlı hep bana hep bana demeyen bir kasino. Yani kazandırıyor yani. Çünkü on kişide on kişiden beşi kaybediyorsa diğer beşi kazanıyor. Öyle bir kasino diyelim. Diğerlerin diyelim ki on kişiden sekizi kaybediyorsa ikisi kazanıyor. Öyle bir sistem kurmuşlar. Tabii kas, kas, kumarhaneler her zaman kazanıyor ama dediğim gibi Borgata'ya gider, gelirseniz Borgata bu işin en iyisi diyebilirim. Burada şimdilik burada sonlandırayım. Daha iyi bir yerde bulabilirim. Hadi bay bay.